Bu videom hiç evlenmediysen sana veya etrafında hiç evlenmemiş olan insanlara. Umarım bunu sen evlenmişsen bile izletirsin birilerine. Şimdi bizim toplumda özellikle hiç bugüne kadar evlenmemiş olan insanlara belli bir yaştan sonra, bu bazısı için işte 40, bazısı için 45, bazısı için 50 sorunlu diyorlar. Hatta arızalı bile diyen var. Hadi biz sorunlu diyelim. Sorunlu değiller de bence sorunlu diyelim. Sizden ricam, bu kişi sizseniz veya sizin etrafınızda olabilecek birisi ise, bu toplumdaki insanlar sizi sorunlu addedecek diye, evlenmedin diye bu motivasyonla, en temelde bu motivasyonla sakın evlenmeyin. Çünkü ben bütün gün insanlarla ilişkileri konuşuyorum. Bir sürü veri var. Ben daha en temelde ya bana sorunlu derler diye işte belli bir yaştan sonra evlenip de o ilişkisini 3-5 seneden fazla götürebilen görmedim. Sen dibine kadar yaşayacaksan ilişkiyi, gerçekten birisiyle olacaksan ve sonuna kadar gideceksen bunu yaşa. Ama millet aman ne der, işte sorunlu mu der, arızalı mı der falan diye yaşayacaksan sakın o işe girme.